Evet arkadaşlar, bugün Demir bütün arabalarını bir araya topladı. Araba pazarı yaptı böyle. Şimdi hepsini hep beraber inceleyelim. Burada kepçesi var, kırmızı araba, otobüs ve küçük arabaları var. Şurada biraz su havuz yapmış kaydırakla beraber. Büyük kamyonetine de neler yüklemiş. Aman Allah'ım Demir, sen küçük arabalarını buraya götürmüşsün hep. Aa, Demir bir sürü arabaların var senin, motosikletli de var. Aa, Demir şimdi onları kaydıracak. Hep beraber izleyelim. Evet, şimdi neyi kaydırıyorsun? Ne geliyor?
Uçak.
Uçağımız geliyor. Evet, kırmızı uçak geliyor arkadaşlar. Yuppi! Havuzun içine düştü kırmızı uçak. Aa, Demir onu bir daha kaydıracakmış. Çocuklar bir daha kaydırdı ama düşmedi. Yere düştü değil mi? Havuzun içine düşmedi. Aa, alkış Demir'e. Bir daha yapacak. Son. Üçüncü defa yine dışarı düştü. Arkadaşlar şimdi uçağı bıraktı Demir. Uçak kalsın Demir. Başka bir oyuncak al şimdi. Uçağı nereye koyacaksın? Getir bu kamyonetin arkasına koy. Evet, şimdi hangisini alacaksın oyuncak? Bebek. Evet, kız bebek var bir tane minik. Aa, o kalsın anneciğim, aferin. Onun yanına başka bir tane daha kaydıralım. Ne alacaksın? Ah, Sünger Bob. Evet, Sünger Bob da geliyor. Yuppi. Başka? Aa, sarı kamyonet. Geliyor. Yuppi. Pembe araba geliyor. Düt düt. Geldi. Yuppi. Demir hepsini de hemen içine doğru atabiliyorsun. Aferin sana. Geliyor. Aa, bu düştü ya. Şaşkın araba. Sarı. Evet, üst kısmı sarı ama kendisi mavi bir araba. Değil mi anneciğim? Geldi. Yuppi. Aferin sana Demir. Başardın. Evet, şimdi siyah araba ve kahverengi araba geliyor. İki tane taksi. Bakalım onları nasıl kaydıracak Demir? Ben de merak ediyorum. Aa. Wow. Of, arabalar ne kadar güzel atlıyor. Vay canına. Demir o kenara doğru düştü. Aa, aferin sana Demir. Şimdi mavi araba geliyor. Tostos, mavi araba tostos. Aa.
Evet. Geldi. Yuppi, yaşasın. Kırmızı araba tosbağa geliyor. Kırmızı. At bakalım. Kaydır. Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Yuppi. Ama yine o da dışarı düştü ya. Yuppi, alkış Demir'e. Otobüs mü kaldı şimdi? Aa, kurbağa. Zıp zıp kurbağayı kaydıracak şimdi Demir. Wow. Aa, Demir çok güzel yaptın. Aferin sana ya. Ne güzel zıpladı öyle. Aa. Şimdi arkadaşlar Demir'le birlikte biz bütün oyuncaklarını kaydıracağız. Ama bir dakika Demir. Ee, kaydırmadan önce ben bir kova böyle su getirdim. Evet, sen otur anneciğim, kalkmana gerek yok. Çünkü kamyonumuzda su azdı. O yüzden su takviyesi yaptık. Şimdi Demir arabalarını yavaş yavaş kaydırabilirsin. Hop. Bir tane arabamız düştü bile. Aa, iğneleri de mi kaydıracaksın? <laughs> Çocuklar Demir e, iğneleri de şöyle enjektörler var. Onları da kaydırmak istedi. Evet. Kaydır bakalım.
Yok, yok, bak yok.
Yok mu? Nereye gitmiş? Üste var iki tane daha görüyorum ben. Evet, üstte iki tane daha var Demir. Birazdan bulursun. Tamam, şimdi arabalara devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yuppi. Mavi arabayı da düşürdü Demir. Buldun mu? Tamam. Evet, sarı araba geliyor şimdi.
Bak ini.
Evet anneciğim, gördüm. Evet, şimdi iki tane. Bir tane de sarı arabaya atıyor. İki tane araba attı şöyle içine. Bir de birkaç tane enjektör var. Enjektörle su çekip arabaların üstüne fışkırtıyoruz biz. Oo, iki tane, bir gri araba bir sarı arabayı kaydıracakmış Demir. Hadi atalım bakalım. Wow. Yuppi. Evet, iki tane yine. Demir iki iki kaydırıyor arabaları. Çünkü çok arabası var. Yoksa çok zaman gider. iki iki kaydırıyor Demir. Evet, arabalar düştüler. Aa, bir tane kız bebek var. Arabaların arasına karışmış. Aa, Demir onu da attı. Arabaları şöyle kenara çekelim de diğer arabalar çok üst üste binmesinler.
Yok, bak.
Uçak.
Şöyle enjektörle su çekip arkadaşlar.
Uçak bak.
Aa, uçak da düştü. Ama ben uçağı görmedim kaydırırken. Al bir daha kaydır uçağı, bir daha görelim. Evet, uçağı göreceğiz şimdi nasıl kaydırdığını. Yuppi! Bir de suyun üstünde duruyor uçak. Değil mi? Denize iniş yaptıklarında da mı böyle helikopterler, değil mi?
Gidiyor bak. Gidiyor. Bak gidiyor bak.
Böyle denizin üstünde duruyor.
Gidiyor bak.
Evet, yüzüyor. Evet bak çok güzel yüzüyor. Evet, bir tane daha sarı araba herhalde. Yok pardon. Ha, sarıymış, tamam. Ben niye yeşil gördüm bunu ya? Yeşil sandım Demir. Şimdi kırmızı araba geliyor arkadaşlar.
Tamam. Tamam.